Merhabalar. Ürünümüz RVL 125 dikey yaşam hattı. Ürünümüz galvanize olarak imal edildi ve yapıldı. Ürünümüzün kurulum ve montaj aşamalarını kısaca sizlere bahsedeceğiz ve burada bir kurulum gerçekleştireceğiz. Ürünümüzün bağlantı aparatları MAPA U-boltlar, üst plakamız, üst plak ankrajımız, alt plak ankrajımız, ürünümüzün gerdirme aparatı ve çelik halatımız. Ürünümüze merdivenin ürünümüzün merdivenin basamaklarına montaj yapacağız ve birazdan size göstereceğimiz şekilde sırasıyla alt basamaktan başlayacak şekilde ürünümüzü montajlayacağız. Emrah Ustam, montaja başlayabiliriz.
Alt ankraj plakamızı merdivenin son iki basamağına, U-boltlarımızı slotlarından, ankrajın slotlarından geçirerek bunlarımızı takıp bu şekilde takıp 17 anahtarımızla